League of Legends'ta birçoğunuzun bilmediği yetenek özellikleri. Viktor'un ultisi tüm yoğunlaşmalı yetenekleri ve büyüleri iptal eder. Renekton öfkeli halde W yeteneğini kullanırsa rakiplerin tüm kalkanını anlık olarak yok eder. Bu sayede yılan dişi almasına gerek kalmaz. Nami'nin yetenekleri pasifinden dolayı takım arkadaşlarına hareket hızı kazandırır. Buna Q yeteneği de dahil. Oyunun başında Q yeteneği daha az mana istediği için base'den çıkarken takım arkadaşınıza ya da kendinize Q atarak çıkın. Bard'ın E yeteneğinden kendi takım arkadaşları daha hızlı geçerken rakip şampiyonlar bu hıza göre daha yavaş geçer. Caitlyn'in düz vuruşları pasifini bir yük eklerken çalıdan yaptığı vuruşlar iki yük ekler. Normalde altı vuruşta elde edeceğiniz pasifi çalıdan üç vuruşlarla elde edebilirsiniz. Koridorda takas için iyi bir taktik. Caitlyn'in Q yeteneği minyonlara isabet ettikçe arkadaki hedefleri daha az hasar verir. Buna şampiyonlar da dahil. Fakat W yeteneğinize yani kapanınıza bir şampiyon bastığında önünde minyonlar dahi olsa Q yeteneğinizden tam hasar yer. Kapanınız sizin Q yeteneği hasarınızın tamamını rakibe aktarır. Kindred ultisinde canınız yüzde ona düştüğü zaman hasar yememeye devam edersiniz fakat dış etkenlerden hiçbir tür can alamazsınız. Canınız yüzde onun üstünde olduğu sürece Kindred'ın ultisine can alabilirsiniz. Şifa, Caneri, Soraka gibi. Morgana ultisinden zincir yemiş bir rakip Zhonya bassa bile bundan kurtulamaz. Hasarı yemez fakat kitle kontrolü her türlü yer. Sizi Zhonya bile kurtaramaz. Fiddlesticks'in pasifleri saçar tohum sayesinde uzaklara atılabilir. Rakibinize akıl oyunu yapmak için bu özelliği kullanabilirsiniz. Çünkü bazen pasifiniz sıçra atabiliyor. Draven'ın W'sunu basarsanız size hayalet etkisi kazandırır. Hayalet etkisi birimlerin içinden geçmenizi sağlar ve minyon blok yemezsiniz. Buna şampiyonlar da dahil. Tristana'nın E yeteneğine W yeteneğinizi yük biriktirebilir. Yani rakibe E attıktan sonra üç düz vuruş ve üzerine W ile atlarsanız E yeteneğiniz patlar ve bu sayede W yeteneğinizin bekleme süresi de sıfırlanır. Tüm taktik ve senaryoyu sizlere bırakıyorum. Not olarak E yeteneğini ultinizi yük biriktirebilir fakat patlatamaz. Elise'in insan formundayken bıraktığı örümceği eğer ultinizle örümcek formuna geçip rakibe Q atarsanız bıraktığınız örümcek rakibin üzerine atlayarak patlar. Bu tarz kimsenin fark etmediği ya da tam olarak bilmediği bir sürü yetenek var aslında. Ben yalnızca bir kısmını sizlerle paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi çekilişin kazananları kimmiş öğrenelim. Tekrar görüşeceğiz.